Evet, yeniden iyi günler. Aracımız yeni bir araç, JAECOO. Motorumuzda hasarımız var. Buradan bir şeyler vurulmuş veya üzerine çıkılmış gibi görünüyor. Bu tür hasarlarda en iyi sonucu almak için Mustafa Usta, Göçükçü, Mersin'de. Evet, yeniden iyi günler. Görmüş olduğunuz gibi aracımızda çalışmaya başladım. Düzgün bir çalışmayla en iyi sonucu alacağız. Her zamanki gibi Mustafa Usta. Bu şekildeki değerli araçlarda yanlış yapıp aracınızı bozdurmayın. Getirin bakalım. Yine değerlendirmek size kalmış. Evet, yeniden iyi günler. Görmüş olduğunuz gibi aracımızı olabilecek en iyi hale getirdik. Herhangi bir söküme takmaya zaten bu hasarlarda gerek yok. Genel olarak da biz hiç parça söküp takmıyoruz. Vidalı olan parçaları. Çalışma düzenimiz bu şekilde. Bu türlü yeni ve değerli araçlarımız için hasar oluştuğunda mutlaka bize uğrayın. Karar vermek gene size kalır. Yapılacak olan en iyi şekilde yapılır. Mustafa Usta Göçükçü.